Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez, ona yalan söylemez, onu yüzüstü bırakmaz. Her Müslümanın ırzı, malı ve kanı diğer Müslüman için dokunulmazdır. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemî'an ve lâ teferragû. Aziz müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmakta. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El muslimu ahul muslimi la yehûnuhu ve la yekzibuhu ve la yehzuluhu kullul muslimi alel muslimi haramun irzuhu ve maluhu ve demuhu. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez, ona yalan söylemez, onu yüzüstü bırakmaz, ona iftira etmez. Bir başkasının suçundan dolayı suçsuz olan masum Müslüman kardeşini suçlamaz. Üzerinde yüzlerce soru işareti olan, belirlenmemiş, bilinememiş, netliğe kavuşmamış bir kısım suçlardan dolayı kardeşini cezalandırmaz. Her Müslümanın ırzı, malı ve kanı bir diğer Müslüman için dokunulmazdır, haramdır.
Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez. Müslüman yalan söylemez. Müslüman kardeşini yüzüstü bırakmaz Müslüman. Her Müslümanın bir diğer, diğer Müslümana karşı ırzı haramdır, malı haramdır, kanı haramdır ve dokunulmazdır. Sanıyorum ki şu ayet-i kerime ve hadisi şerifi binlerce kez okuyup üzerinde düşünüp yaşamamız için çok nedenler var.